Merhaba arkadaşlar. Ben Gizli Bilişim TeamSpeak Hizmetleri firma sahibi Kaan Koç. Bugün sevenlerimize, takipçilerimize ve müşterilerimize özel bir etkinlik gerçekleştirdik. Çekiliş etkinliği. Bu çekilişi ben yorumlarını beğendiğim kişilere vereceğim. Çekilişin usulü bu olacak. Yorumları okuduğumda dikkatimi çeken bazı yorumlar oldu. Bir madde belirtmiştik. Yoruma neden TeamSpeak sunucusuna ihtiyacınız olduğunu belirtin yazmıştık. Bu tabii ki nedenini belirtmeniz lazımdı. Yani örneğin klanım için veya bunun için gibi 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 olması lazımdı. Çoğu arkadaşımız işte maddi durumum yok bu yüzden falan diye yazmış. Biz nedenini yazdık, yani neden ihtiyacınız olduğunu yazdık. Alamama sebebinizi değil. Zaten o yazanları da ben anlamıyorum. Yani o yorumlarınızı akrabalarınız, aileniz, arkadaşlarınız görüyor. Kendinizi mahcup duruma düşürüyorsunuz. Yani bir TeamSpeak sunucusu 5 TL. Alın diye söylemiyoruz bunu, yanlış anlaşılmasın ama bu tip etkinliklerde maddi planı öne çıkardığınızda sevilmeyen bir taraf olursunuz. Bunu belirtelim ve kazananları ben sizin gözünüz önünde seçeyim şimdi. 17 yorum gelmiş. 92 paylaşım. Katılım güzel. Okuyalım. Hepsini okumak istiyorum aslında. Ben birkaçını belirledim. Mehmet Demirel, kaliteli bir TeamSpeak sunucusuna sahip olmak istiyorum yazmış. Bu sorunun cevabını güzel olmuş. Sunucusuna neden ihtiyacın olduğunu, yani ne için sahip olmak istediğin cevabı güzel olmuş. Mehmet Demirel bir tane TeamSpeak sunucusu bizden kazandı, 512 kişilik. Devam ediyorum. Sıradan gideyim. Klanımız var ama TS'miz yok yazmış Serkan Ayaz. Devam edelim. İyice göz ucuyla bir bakıyorum. Bunu videoya çektim ki herkes izlesin. Serkan Canlı, sağda solda çok TeamSpeak satan var. Kaliteli ve güvenilir olduğu için sunucularınızı kullanmak istiyorum. Bunu da kabul ediyorum ve kazanan seçiyorum. Klanın yedek TS ihtiyacı olduğunu yazmış. Güzel yazmış. Dikkatimi çeken yorumlar önemli. Ali Düzgün yazmış. Gizli bilişim kalitesinden ücretsiz bir şekilde faydalanmak istiyorum. Beğenirsem elbette ki önümüzdeki günlerde sizlerle devam edeceğim. Neden olduğunu güzelce belirtmiş.
Biz hemen onun yorumunu da kabul ediyoruz. Bizden bir 512 kişilik TeamSpeak sunucusu kazandı. Profil resmi olmayanları pek dikkate almıyorum. Birçok hesaptan farklı farklı yazdıkları için. Buradan okuyalım sıradan. Kıvanç Kuşuncu klanımız var. TS'miz yok. Birkaç yerde dolandırıldık yazmış. Kıvanç Kurşuncu, o zaman sana da bir TeamSpeak sunucusu verelim. Sen de keyfini çıkart bir ay boyunca. Sebebini güzel yazmış. Niçin sahip olmak istedi. Uzun süredir sizi takip ediyorum. Bu TeamSpeak sunucusunu da hak ettiğimi düşünüyorum. Karar sizin yazmış. Güzel yazmış. Onu da seçiyorum. Mahmut Hangül kaç kişi oldu? 1, 2, 3, 4, 5. 5 kişi demiştik zaten. Diğer yorumlara baktığımda demin belirttiğim gibi bir tarzda yazılan yazılar var. Onlar dikkatimi çekmedi. Birkaç kişi de yazmış. Fakat çekiliş usulü benim istediğim şekil olacağı için onları göz ardı etmek zorunda kaldık. Ve tabii ki sayfamızı genel olarak takip edenleri ben ön planda tutuyorum her zaman. Yani sırf gizli bilişim değil yani konu. Gizli Harekat ekibinin en az 10 tane sayfası bulunuyor yani en az. Bu tip sayfaları sürekli takip içerisinde bulunan, geçmişten bugüne sürekli takip içerisinde kalan kişileri ben ön planda tutuyorum. Bunların da bu kişiler olduğunu düşünüyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Başka bir etkinlikte görüşmek üzere.